Falan gelmiş. Aga bu zaten söylenmişti ki öncesinde. Ne diyor? İşte bu sıralama ödülleri ya. Bu zaten daha öncesinde de gelmişti. Switch Premium, işte kanat ıvır zıvır. Şu falan filan. Ya birinci güzel, birinci güzel beslemişler. İlk üçü Switch Pre falan keyifli. En azından e, Switch War Bronze'u komple Switch yapmışlar. Teşekkür, biz de teşekkür ederiz abi. Teşekkür etkinliği iki diyor. Aynı link herhalde. Ha. Burada bir skill sıfırlama sanırım bir kereye mahsus skill sıfırlama muhabbeti. Bir de istersen kanat da alabiliyorsun onun yerine. Bu da hani ağladık ya biz. Ya kardeşim işte giren adama niye kanat vermiyorsun gibisinden. Onun içinde bir kanat getirmişler galiba. Teşekkür, biz teşekkür ederiz abi. Aleykümselam Ligüsün. Fuat'cığım hoş geldin. <laughs> Aleykümselam. <laughs> Böyle teşekkür. Bak şu güzel ha. Ronaldland Bol bölgesinde üç saatte bir Lobo boss'u. Her yere Lobo ulan. Şarkı Frede Lobo. Amına korum. Yani Lobo Lupus Lycan şeklinde olsa daha keyifli. üç tane boss. Üçer saat işte random. Keşke Vega'da olaydım da boş bolda bunu kovalaydım diyor insan yani. Bak ben isterdim ki Vega'da olayım efendim Diez'de olayım bunu bolda kovalayayım ama Altar'ın bolu yanıyor kardeşim. Ben bunu Altar'da kovalayamam solo başıma. Atilla falan da evet. Sanırım bunu denemelik zamanla getirecekler. Zamanla getirecek. Daha bunlar bizim böyle sırıtarak <laughs> şu an sırıtıyorum da sırıtarak söyleyebildiğimiz notlar. Haydi mi? Oğlum haydi falan dalga geçme. Bol bossların gelmesi lazım zaten kanka. Lobo mobo baksana. Ama bence şey <clears throat> Like'ını falan getirmeme sebepleri şu diye düşünüyorum. Mesela mage'lerin atak suklu kalktı ya. Herkes Lobo'ya mır taksın kardeşim, resist olmasın falan mı? Hani like'ın koymuyorlar ya. Lobo takın lan, resist olmasın. Mage'ler zaten şey. İnşallah Fuat'cığım görüşürüz. Bu ya bunlar oyunda olması gereken şeyler. Bu gelmiş bu P K'da sekiz ve sekizde falan bayağı oynanışı etkileyecek. Misal adam rez bastı. Öldü, toğuna düştü sandın. Çat diye arkadan kalkıp toplayacak parti falan. Enteresan bir şey bu yani. Barış hoş geldin. Sütçü Reis ne zaman human basıyorsun? Bilmiyorum hayatım ne zaman human basarım.
Hoş geldin. Bu P K'yı P K'daki bütün me- şeyi değiştirecek metayı ya. Çok böyle garip oyunlar yapılabilecek. İşte rezledi mi rezlemedi mi acaba falan filan. Gerçi elinin kırılabildiğini görüyorsun da küçülme metası olduğu için oynanışı çok etki edecek bu. Hani diğer tarafta var galiba değil mi? Bilmiyorum da. O güzel ama güzel böyle hoş şey. Hem de şey. Mesela biz piçlik yapıyorduk aga, ben ne yalan söyleyeyim. Adamı karşı tonun içine çekip dört taş, on taş, otuz taş basıp üç kere eksi yatırıyorduk adamı. Anladın mı? Artık yapamayacağız mesela. Beni üzdü. <laughs> Ama güzel güncelleme. Ne diyor? Skill ve bazı eşyalar için. Şu galiba C Z Chat maplerine eklenmiş. Olur, güzel. Scorpion Site'ı bekliyorduk zaten. Geçen sene falan bahsettiler bundan ya. Aha ben yaptık ulan, videoları var işte. Ne yalan mı söyleyeyim? Yap, zamanla yaptığımız şeyler. Bu güzel olmamış mı? Denediniz mi bunu Batu? Bunu ta geçen sene diyorlardı. Scorpion Site'ı işte böyle güncelleyeceğiz. on numara olmuş. Artı altı yüzde yirmi beş. Hak ettiği bu abi. Eskinin sıfırından az lan amına koyayım. Daha sonra tekrar düzenleme yapılabilir. Yok, olması gerektiği bu bence abi. yedisi yüzde otuz doldursun ya. O kadar güçlü olmasın. Şimdi ben <laughs> işte kalbim işte kalbimin kırıldığı nokta bir buçuk K max H P mi dolduruyor? üç K geliyordu, bir buçuk K geliyor. Ya çok aşırı güçlüydü kanka ya. Öyle olması daha iyi. Yani daha saçma nasıl bir güncelleme yapılabilir şu madde bak. Daha saçma ne olabilir diye düşünüyorum ya bak. Şimdi oyunda bir P V E kısmında tek bir şey var bak. Hani her şey P V P zaten. M M O R P G oyun. Kardeşim mob keserek sıralamaya girdiğimiz bireysel yeteneğin geçtiği tek kısımlardan birisi. Yani bir rank var. Bir rank sistemi var ortada. Şurada bak buralara kadar konu olmuş. Bak buralara kadar getirmişsin. Böyle bir rank sistemi var. Ve sen bunun ödüllerini kaldırıyorsun. yüz def kadar, bak yüz def kadar muazzam bir ödülü ilk yüze rastgele veriyorsun. Daha kötü nasıl bir güncelleme yapılabilirdi diye düşünüyorum. Ve bulamıyorum. Ya bunun bir tık daha kötüsü e, komple orayı kaldırmak olabilir. Ya bunu zamanında ben Levo fanıyım bu arada. Kendim yayın yapıyorum ama Levo'nun da fanıyım. Çok senelerdir takip ediyorum. Zamanında bir Levo konusunu geçirmişti. Sanırım kendisi full itemli bir char'la, Warrior'la sekiz dakika falan bir süre yapıyordu. Arkadaşlar geçen gün ben burada X kasmak için Draki'ye girdim. yedi buçuk dakikada bitirdim. Sikim taşağıma denk oynadım. Bakın. Yani <laughs> üç beş tane ya antrenmansız şekilde oraya girip sızlanan arkadaş yüzünden neden böyle bir şeyi kaldırıyorsunuz? Yani bunu, hadi kutular kalkıyor, yüzde neden random abi? Bak şimdi ben yüzüncüye bakacağım. Kimmiş buranın yüzüncüsü? Bu asas ulan bu adam. Bir asas çok geç bitir oğlum. Yani Sabotay T R tanımıyorum. Ay bu ne? <laughs> Hoş geldin. Yani daha kötü nasıl bir güncelleme atılır ki? Bak şimdi gidelim mesela Draki'ye. Ben anlatacağım mesela neden çok saçma olduğunu. Neden yani bu kadar insanların gereksiz sızdan C Z'ye geçtim ki el alışkanlığı. Ya bu kadar zırlayacak, bu kadar memnun olacak bir durum yok bu güncelleme dostlar. Geliyorsun kardeşim Draki'ye. Tamam mı? Geldik girdik mesela. Birinci odadan girelim. yirmi sayıyor. Tamam, yirmi sayana kadar ben biraz daha ağlayayım. Aleykümselam dünya, hoş geldin. Rahatsızım bir süre, ondan yoktum. Şimdi bu kadar yetenek ve antrenman isteyen bir noktada neymiş efendim ben yapamıyorum. Bak kardeşim şu bow server'ın bildiğim basic dokuz Iron Bow. Bak basic Iron Bow dokuz. sekiz Mithril set, Dual S, A O üç, Elf Belt üç. Olmayan bir tane adam yok şu itemler okçuda, okçu olarak. Olmayan bir tane adam yok. Aleykümselam Olafir, hoş geldin. Bir de benim bonus. Bak Legoları siktir et. Şöyle Dual Elf'in gücüm oluyor bankamda. Tamam mı? Var kardeşim, ben bunu almışım kenara koymuşum direkt rankı için. Niye? A P artsın. Daş gibi olsun çağrı bak. Ne kadar fark ettiriyormuş A P'miz. Wolf atalım. Wolf'ta bakalım. üç bin üç yüz elli altıdan üç bin dört yüz altmış yedi. Yaklaşık yüz on A P veriyor bana, tamam mı? Dex açıve geçiyorum. Şerifimi kırıyorum. Full S C basıyorum. Red Pot'ta alırsam dört bin iki yüze taşıyorum bu A P'yi. <clears throat> Kaç yapmışım bu ay lan ben rankı? beş elli altı. Şimdi ben bu beş elli altıyı şey mi? Kotla mı yapıyorum dostlar? Hoş geldin Tolga. Hani bu kaldırılmış, bunun kaldırılmasına da çok mutlu olanlar var. Arksi'de aleykümselam, hoş geldin. Volkan hoş geldin. Sofya hoş geldin. Aa, hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Abi C Z'ye taşınsın. Zaten biz söylüyorduk. C Z'ye gelsin. Bunlar çok iyi şeyler. Gerekirse C Z'nin ilk yüzüne de versin kutular. Bak vermesin değil ki. C Z'deki rankta ilk yüze girenlere de o kutulardan versin. Benim problemim şu. Ya böyle bir rekabet ortamı var. Mob keserek sıralama elde edebiliyorsun. Çitinbov satıldı dostum. E, zaten pazarcının diye bizim Tugay'ın ha, Satıldı. Hani bak ben buna yani aylarımı verdim. Hakikaten ilk ay sekiz dakika yaptım. Sonra yedi, altı otuz, altı, yani gitgide düşürdüm. Bu beş otuza çat diye düşmedim dostlar. Ve nasıl düştüğümü ufak tefek göstereceğim şimdi. Yani neden? Bak neden bu kadar Draki'de iyi olduğumu ufak tefek göstereceğim. Çok fazla değil. Volkan hayır. Direkt şey yapmaya gerek yok. Ödül getirilebilirmiş. Her şeyi ifşalamayacağım ama en azından birkaç bir şey göstereceğim. Bak birkaç bir şey ya. Ozan hoş geldin. Hani bu ağlıyorlar ya. Ya kardeşim tekel. Ya kardeşim işte cosplay yapıyorlar. Ya kardeşim item buluyor. Ulan şu item oyunun en basic bow'u. Server'ın en kötü bow'unu kullanıyorum ben. Bu rankı yaparken. En kötü. Şu itemlerin duali şunun bir tanesi etmiyor. Şu dokuz F P set dediğin item kaç? otuz G B mi? İtem de elde edilebilir. Burada antrenman yapılarak da şey yapılır. Sadece birkaç bir şey göstereceğim ya. Neden fark ettiğini abi bak. Aleykümselam beş beş. Biz bu sıralamayı beklerken aslında bir yandan da can dostumun videosuna bakayım. Leo Draki. Ya ilk çünkü Leo şey yapmıştı. Bak ben Leo'yu çok severim. Bu arada. Yine söylüyorum. Bir saniye. <coughs> Biraz rahatsızım. Arada öksürürüm, tıksırırım, bir şeyler olur. Kusuruna bakmayın onların. Mazur görün. Heh. Abi her yerinde reklam var ki bu videonun. Tuzak, para tuzağı amına. Bir dakika. Şimdi Levo giriyor abi Draki'ye. Bakalım ne yapıyor. Bak hadi bu odayı geçecek şimdi. Bak abi. Bak dört saniye geçti, daha gidip ilk moba vuracak oda geçince. Bak buraya geçsin. Bir mob tuttu ama ha. Aleykümselam Neco, sağ olasın. Bulut hoş geldin, aleykümselam. Bak şimdi o da geçecek. otuz üç saniyede ilk N P C'ye geçti. otuz üç saniye.
Bak takıldığı yerlere bak. Ekranı yumruklarım. Ben böyle bir şey işim var ya, ekranı yumruklarım bak. Bak şimdi arıyor, nerede moblar? Yine üç saniye dört saniye sonra ilk şeyi vuracak. Yavaş değil mi? Şimdi yine söylüyorum. Levo'yu çok seviyorum. Adam Knight'la bir bağlantısı kalmasını da istemiyor muhtemelen. Bu şekilde yaparak sekiz dakikada falan bitirdi bu şeyi. Dostlar sekiz dakika falan. Ben yedi buçuk dakikada rahat rahat bitiriyorum. Ve bakın şimdi ya göstereceğim ya, çok çok rahat, çok profesyonel. Şu an hastayım. Gerekli verimi veremeyeceğim ama yine de yani aşağı yukarı bir şeyler göstermeye çalışacağım. Fırat varken sen ne konuşuyorsun? Bana mı diyorsun Ercan? <laughs> İyi çarları yapmadım moruk bak. İyi çarları yapma. Çarları yapsaydım çok fena sinirlenirdim. Ben dedim ki restten sonra yaparım. Zaten bugün üşenir yapamazdım da. Lan inşallah küfür yememişizdir ya. Hep stream hep saçmayı unutuyorum. Havadis kankam YouTube linki atmış, beş lira yollamış. Kırık link. Özelden at yavrum bana. Fısıltıdan at. Yapsaydın ödül gelecekti oğlum. Bu. Yapmıyorum amına koyayım. Ya, yapanı sikeyim. Yapmayacağım. Yapmayacağım. Oğlum hastayım zaten, yapamayacaktım da benim sinirim bozuldu. Dostum bak giriyorsun buraya, tamam mı? Şimdi bak. Bayağı oyalandığım halde otuz üçten çok da erken bitireceğim. Bak şimdi karanlıkta kaç tane mob tutuyorum? Bak iki. Gördün mü? Bir karanlıkta iki mob tutuyorum ben. Alo! Bir karanlıkta iki mob tutuyorum ben. Alo! Ekran gelmeden iki mob tutuyorum ben. Sikim taşağıma denk yirmi saniyede bitirdim. Gördün mü? Gördünüz mü dostlar? Şimdi burada bir hile hurda var mı? Bak geçeceğim. İki mob daha tuttum. Karanlık lan daha, o da aydınlanmadım. Görmüyorum hiçbir şeyi. Ezberimde olan bu map benim ezberimde. Nerede Kos? Anladın mı? Olay bu dostlar. Her karanlıkta bak gözüm kapalı bitiririm. Bak gözüm kapalı yaparım bu Draki'yi. Şimdi öyle sağda solda diyorlar ya, yav işte Cosper, yav işte Tekel. Ulan sen de yap. Bu kadar okçunun olduğu bir serverda bak ton atacağım, gideceğim şimdi C Z'ye. Bu kadar okçunun, bu kadar itemli adamın olduğu bir serverda ben basic bir bowl'a İlk otuzu kapatabiliyorsam bu benim suçum değil ki. Oyun forba... Kanka uğraşmadım onlara ya. Hakikaten benim suçum değil yani. Suç kimde biliyor musun? Her gün farm için Draki'ye girip böyle sağ alta bak bakacağına biraz oyuna baksan. Bak geçiyorum C Z'ye, dümdüz E'ye basıp koşacağım. Kesinlikle bir okşu öleceğim. Her gün Draki'ye girip ağzını sulana sulana sağ alta bakacağınıza birazcık rank oynasanız, anladın mı? O V B kasıyorsunuz ya. Ayda bir kere üç saat uğraşacaksın. bin tane <laughs> V B parası alacaksın. <laughs> Girmeyeceğim Tolga. Küstüm oğlum ben oyuna. Aha partim var. Küstüm ben oyuna, küstüm ya. Girmeyeceğim kardeşim. Harbiden daraldım yani. Böyle ya böyle bir şey nasıl yapılır abi? üç beş tane adamın lafına bakılıp tek bak girdim bowl'a kim öleceğim? Bak bakayım şimdi bir sürü okçu var bak, milyar milyon tane. Bak şuradaki okçuları görüyor musun? Bak her yer okçu bak. Şunu bir çalamadım. Görüyor musun? Bak bak. Oğlum şu kadar okçunun olduğu alanda ben nasıl ilk otuzu kapatabilirim ya? Şunla lan basic bir Iron Bowl'la lan. Sorun bende değil abi. Yani burada ee, bir şeylerin çözümü komple... Aha midem ağrıyor. Bir şeylerin çözümü komple kaldırmak olmamalı ya. Kaos'ta birinci olamaz, kaos kaldırılsın. Orada bir şey yapamaz, o kaldırılsın. Şurada bir şey yapamaz, şu kaldırılsın. E kardeşim biz oyunu komple kapatalım. Sen rahatla. Bu oyunun hiçbir yerinde bir şey değilsin ki sen. Kamil hoş geldin. Aleykümselam. Miting mi var? Abi işte oyunun şeyi bu, metası bu artık. Herkes birbirine ok sıkıyor C Z'de. Ulan ben aylarımı vermişim orada. Aylarımı vermişim dediğim de ranktan ranka giriyorum böyle. Her gün girip de şey yapmıyorum. Tekaş aleykümselam hoş geldin. O yanlış anlaşılmasın. Aylık sıralamaları yapa yapa çözdüm ben. Avcı nerflerle kal. Oğlum benim umurumda değil. Benden çok bir götürüsü yok Draki'nin. sekiz M'e düşmüş zaten kutu. Konu o değil. Konu çok başka. Konu yönetimin böyle bir şeyleri düzeltmeye çalışmak yerine kaldırması abi her şeyi komple. Anladın?